Nasıl bir acı çektiysem zamanında hep bu geliyor aklıma. Mehmet, bizim oralarda düğünler kır düğünü. Zaten kırda yaşadığımız için, köyde yaşadığımız için hani, yani kır düğünü o havalı düğünlerden değil, köy düğünü yani. Kırdı, köy düğünü diyelim. Kır düğünü daha modern. Bizdeki köy düğünü. Mesela şimdi şöyle düşün. Sevdiğin kız başkası. Böyle bir şey yaşamadım ama. Ama ergenlik yıllar hep şey derdim yani. Aşık olacağım, bir kızdan ayrılacağım, acı çekeceğim. Ümit Besen dinleyeceğim, Cengiz çok isterdim bunu. <laughs> Yalan yok size. Gerçekten bak böyle hani ciddi söylüyorum, böyle bir sıkıntılı <laughs> dönemim olmuş yani. Belki oradan gelen bir şifredir, bilemiyorum arkadaşlar. Sevdiğin kız evlenmiş, dans ediyor. Sen de uzakta bir zeytin ağacının dibindesin böyle. Bak burada arkada Ümit Besen'in o nikahını beni de çağır şarkısı var mı? Evet, onu koyabiliriz yani. Nikahını beni de çağır sevgilim. Biliyorsun o şarkıyı, herkes biliyor. Ta arka fonda o var, o çalıyor böyle. Gelin damatla dans ediyor. Sen böyle yutkunuyorsun falan. O sırada da o şarkı çalıyor yani. Ve elin cepte uzakta acılı acılı izliyorsun. Şöyle eline bir tane 1 liralık para geç, 1 TL. Aklına şeytancı bir fikir geldi. Dans ederken parayı çıkardın, madeni parayı uzaktan kimsesini görmedi. <laughs> Damadın kafasına fırlattı, adam kafasını yardı. Bak madeni para. Amacı ne? Kafasını yarmak arkadaşlar. O zaman aklınıza kalabilir.